Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere üç farklı şekilde hamsi pişirdim. Hamsilerimi güzelce temizleyip yıkadıktan sonra süzdürdüm. Güzelce tuzladım. Hiçbir şekilde yağ ilavesi yapmadım. Bu şekilde arda kalan yağlı kağıtlarım vardı. Birleştirerek tabana serdim. Yağlı kağıt koymadan da yapabilirsiniz. Onu da denedim sizler için. Ee, istediğiniz şekilde damak tadınıza göre yapabilirsiniz. Hamsilerimi güzelce dizdikten sonra üzerine kendi bulduğum aparatı e, ekledim. E, aparatın ne olduğunu da açıklama kısmında videoya koyacağım sizlere. Aparatımı da yerleştirdikten sonra üzerlerine balıklarımı diziyorum. E, küçücük yani yarım kilo balık içinde e, airfryer çalıştırmak olmaz enerji tüketimi açısından. Bu nedenle bu şekilde aparatlar kullanıyorum. Kendi bulduğum aparatlar bunlar arkadaşlar. E, normal kendi airfryer aparatları da var. Onlardan da bakabilirsiniz. E, bu şekilde yağ sıçratmaz almıştım arkadaşlar. Üzerine koymak için, daha çok rezistans pislenmemesi için. E, fakat düşündüğüm gibi olmadı. Çünkü rezistansa değdi. Zararlı olacağı için de bu şekilde keserek kullandım arkadaşlar. Yani üst tarafta daha çok ızgara gibi et tavuk pişirmeye e, böyle daha uygun gördüm. E, siz de fikir vermek amaçlı bu şekilde göstermek istedim. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Yani pahalı aparatlara hiç para vermenize gerek yok. Güzelce hamsilerimi de e, alt ve üst şeklinde yerleştirdikten sonra e, balık modunda ben pişirmeyeceğim. Çünkü çok geç pişiriyor, yüz kırk derece. Ben normalde yüz seksen derecede on beş dakikada çoğunlukla kullanıyorum. Patates, tavuk e, gibi ürünlerde çoğunlukla yeterli oluyor. Hatta on dakikada bile oluyor. Bu şekilde balıklar pişti arkadaşlar. Sizlere daha detaylı göstermek istiyorum. Ee, üst tarafında e, pişen balıklar daha çok e, kıtır kıtır oldu. Yani ızgarada pişmiş gibi oldu. Alt tarafta pişen balıkları da sizlere göstereceğim. Alttakiler de daha çok buğulama tarzında sulu sulu gibi oldu. Çünkü üstteki balıkların yağı alt tarafa aktı. Hiçbir yağ kullanmadan yaptım arkadaşlar bu arada. Siz yağlayarak da yapabilirsiniz ama hiç gerek yok. Balığın yağı zaten yeterince pişmesini sağlıyor. Bu şekilde güzelce aparatımdan da çıkarıyorum. Gerçekten güzel bir fikir oldu. Benim de hoşuma gitti açıkçası. Bu şekilde balıklarımı sizlere göstermek istiyorum. Elimdeki yağlardan balığın ne kadar yağlı olduğunu görebilirsiniz. Çünkü hiç yağ kullanmadım. Bu şekilde içerileri de güzel pişti, kıtır kıtır oldu. Alt taraftaki balıklar da e, sulu sulu, yani buğulama tarzında olduğu için bir beş dakika daha pişsin istedim. Çünkü biz kıtır seviyoruz. E, bu arada hamsiler minicik. E, çoğunlukla e, bu sezon hamsi yokmuş. Palamut hamsiyi yemiş gibi bir muhabbet oluştu. E, yani büyük hamsi bulamadım. Bunları da bu şekilde pişirdim arkadaşlar. Görüyorsunuz kıtır kıtır oldu. Gayet güzel. E, son kalan balıklarımı da yağlı kağıt kullanmadan e, bu şekilde pişirmek istedim ki haznede yapış, yapışıyor mu yapışmıyor mu onu göstermek istedim sizlere aslında.
Bunları da arkadaşlar iki yüz derecede hızlı hızlı pişirmek adına beş dakika kadar pişirdim. Gördüğünüz gibi bunlar da güzelce pişti. Bunlar da kıtır kıtır oldu. İşte damak tadınıza bağlı. Siz nasıl seviyorsanız biraz daha fazla pişirebilirsiniz veya erkenden alabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar detaylarıyla birlikte gösterdim. Yine de sormak istediğiniz soru varsa bana yorum kısmından yazabilirsiniz. Sizlere dönüş yapacağım. Kullandığım aparatlara dair de video bırakacağım. Ona da bakabilirsiniz açıklama kısmında. Beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.